Şu markıma bir bakayım. Direkt boşsa girelim oraya.
Aa evet.
Tofi oradan baksana, buradan gözükmüyor.
Bu kimin arabası?
Nereye giriyor?
Sima gel.
Şu markıma girelim.
Dur bir dur. Bindim.
Dümdüz yoldan gidiyorum kanka.
Gidiyoruz.
Rozonun içinden.
Evet. Rozhok içi dolu ama tepesi doluydu.
Sağından yoldan geçtik.
Ortasından geçiyorum.
Çok kastı be Tofi ya. İyiyiz burada.
Tam
Size bir şey olmadı.
Sima üstünü kapat şunu.
vuramadılar.
Burası sol dolu. Sağ da dolu. Buraya girebilir misin acaba?
Ortadan geçmeyelim mi?
Evet evet biz ortadan geçtik, iyiyiz.
Dolu.
Dolu. Sima tepede dolu.
Hala çapraz. Tamam.
Dolu, biz girdik, bomba atacağız.
Hayır hayır hayır.
Splitler
Kanka
Fatma çok
ama.
biz
Ne olur dur.
sıkıştık burada.
gelemedik.
Splitler.
Suda suda içeri gir. Tamam kaçtık.
Nate attım.
Kızlar buraya sıkışmayın.
Dört kişi mi? Dört kişi mi?
Ayrılar ama biri arka kırmızı da biri
Önümüz ikide. Önümüz iki bizim. Şu sağ taraftan tepeden vurabilirsiniz belki
smoke attım şuraya.
Sima araba geliyor.
ama.
Suda sis atsana buraya.
Bir, ta bir tane nak uzaktan.
Çok iyisin. Neresi?
Uzağı baydım.
Helal.
Supportlarından baydım.
Bu önümüz nerede?
Duvarda.
Support'un canı az.
Duvar nerede Fatma? Marka at, bomba var elimde.
Atamıyorum, bu duvar. Canı bir yani, bomba attım. Helal.
Tam Nako.
Çok iyi.
Tam evde evde tutuyor baygını. Diğeri de kırmızıda.
Sisliyorum yolu oynayalım. Sisliyorum oynayalım.
Kırmızı var.
Şuraya nade atsanız da var mı nade'iniz?
Kırmızı yedi bayağı.
Aşkım nate yok.
Bekle var benim.
Sis attım. Hep birlikte oynayalım.
Tam geldim.
Geçiyor.
Şikili çeksene kim olduğunu görelim.
Kırmızıya nade attım.
Kanka onların bombaları vardır ama bak ona göre.
İçeride var mı?
O V L'ymiş tamam.
Çok iyisin.
Abi biri duvarın arkasında.
Nak.
Çok iyisin.
Bize çok iyi.
Candayım.
Tam odana.
Ev son bir kaldı.
Molotofa yanıyor, yanıyor.
Uzaktan yiyorum. Kanka çok saçma yerlerden yiyorum.
Tam gir içeri.
Başka var mı?
Var üstte bir
Üst katımız var.
Bekle var bekle.
Nate var elimde bekle.
cam. Gelin çıkalım hep birlikte.
Bekle kanka.
Ben şu an gelemedim. Nate var elimde bir tane daha.
Sol tarafta köşede solda.
Tamam at at nade'leri, sorun yok at.
Ona it atıyor.
O da atıyor bir sürü, bekleyin. Git çıkmayın.
Ne tarafta tam?
Direkt sol üstümüzde şurada köşede. Tam üstünde Sude.
Alan çok güzel. Bekle bir tane daha atıyorum ben Nate.
Bunu vurup rahatlamamız lazım. Kanka bizi çek.
Tofi uzağa dikkat et.
Kanka sağır olacak çıkın. Gelemiyorum şu evden. Ev bakıyor.
Çık.
He çık çık çık.
Çok iyisin.
Helal çok iyisin.
Helal. Şu kızlardan beş elli altı alabilir miyiz kankam? Benim hiç yok.
Alın.
Geri, geri dönsenize bunlar. Araba geliyor.
Sıkın evet.
Geri dönebilir miyiz? Sen nasıl döndün?
Sisim yok. Ha var mı sisim?
Atıyorum siz. Attım ben.
Kanka şu altımız boş mu şurası tam?
Tepeme buggy geldi. Tepeye dikkat edin de ben çıkıyorum buradan.
Burada bombam yok ya.
Arabaları da alamadım ya.
Bende de yok.
Of.
Direkt arabayı. Bizimki de uzakta.
Bir buggy aldım, oraya giriyorum. Anasını giremedim. Kanka oraya girerken beni vurabilirler aslında.
Nak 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 nak.
Çok iyisin.
Nak.
Arabamız yok ya.
Görmüyorum ben onu.
Sıktım bayağı naka.
Bizim arkamızda bir alan dışı gelecek bize.
Teksin.
Ne ne yaptı onlar Tofi?
Tofi nak yersen tutamayız.
Yok yok iyiyim. Yanımdaki kızı tutmuş bu arada.
Gerçekten mi?
Bomba var mı bomban?
Evet. Yok bomba.
Tamam sen bomba yeme o zaman.
Yok ben bomba yemeyecek yerdeyim. Kanka o arkadan arabaları alırsınız.
Bize de kafa gelebilir.
Evet alırız ya. Ama arkamız var kanka, alamayız.
Biz üçümüz aynı yerde miyiz?
Lan nereden yiyorum? Tepeden yiyorum.
Bu burası tepe aynen.
Topu keşke gitmeseydin ya.
Ben bomba yemeyecek. Bir şey olmaz, gelirim ben.
Bagiler.
Ben şu tekliye geçeceğim. Tekli alan mı?
Geliyorlar. Geliyorlar kızlar.
Geldiler.
Aa.
Helal.
Diğerinde canı sıfır. Diğerinde canı sıfır. Uaz'ın.
Geldim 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 geldim.
Bak.
Helal.
Ben safe'im.
O da nak.
Son bir,
Neresi
Bir
son bir.
kaldı?
kaldı.
Sağ taraf. Burada arabada.
Sude'yi tutuyorum ben. Bir kaldı.
Şurada bir yerde bilmiyorum ama.
Size oynadı.
Birlikte oynayın.
Oynamıyorum ben, bekliyorum. Son bir kişi tutacak galiba arkadaşını.
Topi gel. Fatma gel.
Oyna oyna.
Yedi yedi bitti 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 bitti.
Helal, çok iyisin.
Çok
Ananı
Helal lan.
iyisiniz.
satayım. Aa, arkada karşıda Uaz var.
Alan çok.
İçeri girin. Kitleyim.
Neresi var arkaya?
Ee, yolun karşı taraf var kanka. Karşı tarafta Uaz yanmış.
Tamam.
Yoktu bu burada.
Loot, loot çekin, loot çekin oynayacağız sol alta.
Dibimiz kıyı sislenmiş. Dibimiz çok yakın.
Denizde... Aa karşı tarafta da varmış adamlar. Ma karşı mantar.
Topi sol boş muydu?
Boştu kanka çıktığım yer bu arada. Bunda molotof sis falan var. Ben oraya geri girebilirim.
Oraya geri girelim.
Ama bizi de al kanka, araba var mı?
Kızların bagisi, bagileri var kankam.
Arabalar var burada, bagiler. Hı hı. Kızlar getirdi ya.
Ben bir tanesinin bagisini alacağım.
Çok iyisiniz lan. Beni de alsana kanka.
Kanka nak yemedim. Tamam iyiyim. Çok iyiyim.
Aa bu arada çok kötü.
Ama
Oğlum sağda bagi var
Burada
dört kişi burada
ya şuna.
bir tane buggy var.
sıkışırız. Burada sudan kız çıktı.
Suda al.
Sudan kız çıktı.
Şuraya kapat.
Kanka.
Nerede?
Kanka.
Hadi kanka durma.
Gelmedi gelmedi. Çıktı sadece.
İnmiyor arabadan.
Bunlar bize molotof bomba atabilir. O yüzden sakin duracağım.
Ben geçmeye çalışacağım.
Nereyi nereyi
Patlattım
Maçı P S'ydi.
patlattın hadi bakalım.
birini. Şu tekliyi.
P S yedi.
Bu üç katlıdaki nerede?
Kanka önümde de biri var.
Nerede?
Bu yanımda.
Bir saniye kanka.
Bu alan dışı kanka. Atlayacak. Çok iyi. Çok iyi molotov.
Nice.
Yanmadı.
Niye yanmadı ya?
Hı hı.
Ne oldu amına koyayım?
Helal. Aa benim kilim geldi. Slime'mış.
Şunda var bir kişi.
Tamam o bir kişi kanka.
Kanka kanka arka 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 çatı.
Kanka evet.
Aşkım.
Oğlum
Nerede?
Orası zaten info verdik ya.
bilmiyorum ki, görmedim ya.
Kanka bu niye patlamıyor Sima?
Ee,
Anlamadım.
Tam patladı.
Çok iyisin.
Alana oynayalım.
Şu var.
kanka kontrol edin biraz birbirinizi ya. Benden loot abi.
Kanka biz onunla fight atıyorduk da.
Sima bir de suda lootum var. Şey var, bir sürü kilim falan var suda.
Dur kanka şu şeylerini alayım şunu.
İki tane.
Alana nasıl geçeceğiz?
Solunu sis at Sima. Sol sis kalktı, çok açık solun. Sima Sima Sima.
Aç, attım ben attım attım siz soluna.
Ha, tamam.
Tam dur açılsın.
Şimdi suya bak, suya bakın.
Ömer.
Gidiyor kanka. Helal.
Buradan bir kill aldım.
I B var.
Canı yok ya. Suya atladı.
Biz alan mıyız?
Fatma dikkat et soldan.
Ee, soldan. Hayır değiliz.
Bir metre evet.
Alan alan mı duvar?
üç metre.
Bomba yeriz ama.
Evet alan evet. Sakin olun.
Bombam hiç, e, hiç yok.
O, o kıyıyı geçirmeyin kanka. Siz de bekleyin orada.
Kıyı suya atladı.
Kanka bak attım.
Suya atladı.
Tamam çok iyi.
Öne doğru çıkabiliriz sola.
Sola sis attım bir tane ben ama.
Bir tane daha.
Yeni atmıştım. Bir tane
Helal.
Kıyılar.
daha at şey.
iki metre alan.
E, o, o, evi öldü.
Helal bitti. Bitti. Helal.
Bomba yenilecek
O ev alan.
Kanka şu önümdeki evde biri var.
yerdeyiz değil mi kanka?
Fatma bir şey söyleyeceğim. Fatma şu sağın alan mı?
Nakladım sağa nakladım.
İkinizi de nakladım.
Solu.
Ben de sağı
Sisleyip duvara yapışın bence.
Ortaya bir ses bırakacağım.
İki taraftan da nak varsa.
sisleyip şu duvara gidelim.
Evet kanka seri. Şu önümdeki duvara molotof attım.
Başka sisim yok. Duvarda mı kız?
Bilmiyorum öylesine attım.
Sisim yok. Sis atsanıza kanka.
Geç geç. Geç geç.
Yok benim de. Bomba deniyorum.
Sağ eve bomba at o zaman. Tamam. Üst kata bomba at. Sağda alt kata at.
Alt kata, alt kata.
Sol kaldırmış.
Ben eğitim deme.
Eve molotof attım. Eve bombalarınızı atın.
Yok, bende hiçbir şey kalmadı.
Yanıyor, yak yak.
Tamam yandı.
Sağanak sağanak.
Helal helal helal. Sima sağ bombayla alın hadi.
Bu çatıda atlayacak.
Sima sen bombayı at, kızlar onu vuruyor.
Ya killerim çalındı.
Dışarıda. Şükür.
Nerede tam?
Watch out!
Tam gördüm.
Bak önünde.
Nak. Onlardan da bir tane daha nak
Duvara atladı.
Oynayacak bana.
vardı. Oyna.
Aa, yavaş. İki
Candayım.
İki kaldı.
Şey, öldürürüz.
kaldı, sakin olun, can basın.
Sakin ol. Kit bas.
Tam dön dön dön.
Bir şeyin var mı atacak?
Yok bende.
Yok. Kit basıyor.
Ben bastım. Ben de bastım.
Ah! Abi be. Bunun burada olduğunu bilmiyordum.
Son bir. Aa!
Helal, helal lan.
Çok iyisiniz lan.
Awesome.
S S alın.
Ekran resmi alın.
We're the best.
Fatma ne yaptın lan?
We're the best.
Kaç kilim var?
Kanka sorma.
Kaç kilim var?
Sorma.
Fatma on kili vardır herhalde. Esi sağ ol.
Hı hı.
Oh.
Elim ayağım titriyor.
on kilo almış ama. S S alın. on sekiz leş.
Çok iyi.
İşte bu. İşte bu.
Elim ayağım titriyor.